Bir gün Temel ile şeytan karşılaşır. Temel der ben senden daha güçlüyüm. Şeytan hadi be oradan ben sana pabucunu ters giydiririm demiş. Temel demiş bir yarışma yapalım. Bir sebze seçelim, alt kısmı benim, üst kısmı senin olsun. Şeytan bunu kabul etmiş. Temel seçtiğimiz sebzenin adı havuç olsun. Şeytan tamam demiş. Bir havuç tarlasına gitmişler, altındaki havuçları Temel, üstündeki yaprakları şeytan yemiş, sonra anlamış şeytan ben kabul etmem. Başka yarışma yapalım, bu sefer altı benim olsun, üstü senin. Temel kabul etmiş, seçtiğimiz sebzenin adı mısır olsun demiş. Temel tamam demiş, şeytan bir mısır tarlasına gitmişler. Altındaki kökü şeytan yemiş, üstündeki mısırları da Temel yemiş. Şeytan gene kabul etmemiş, yeni bir yarışma yapalım demiş ve biri 3 metre biri 1,5 metre olan değnekleri getirmiş, boş bir odaya girelim. Dövüşelim demiş şeytan ve sonra düşünmüş ki 3 metre değnekle daha iyi vururum. Almış 3 metre değneği Temel'e, 1,5 metre değnek kalmış, odaya girmişler. Şeytan değneği sallamış sallamış, bir türlü denk getirememiş. Temel şeytanın kıçına kıçına vurmuş. Şeytan sonunda isyan etmiş. Allah'ım, madem Temel vardı da beni neden yarattın?